Ömer'im.
Heh.
Kolay gelsin oğlum.
Hoş geldin.
Var mı yapacak bir şey?
Yo, kapatıyordum ben de.
Hey.
Niye tek geldin lan? Rüya gelmedi mi?
O oldu çıkalı bayağı ya. Uğramadım sana.
Yo.
Eve gitmiştir oğlum.
Belki de.
İyi tamam hadi gel.
Hadi kapatayım bir de.
Kim arıyor yine? Hoca arıyor. Efendim hocam.
Ozan, İskender evinde basın açıklaması yapacakmış.
Ne diyorsunuz ya? Tamam.
Sen hemen oraya geç.
Geçiyorum hemen tamam.
Ne oldu?
Habere gidiyoruz kardeşim. Yürü yürü zıpla.
İyi hadi.
Alo Kenan, döndün mü?
Döndüm evet.
Ya şu konuştuğumuz mesele, daha erken hareket etmemiz lazım.
Tamam, yarın görüşelim.
Hemen.
Bekleyemez mi?
Hayır, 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 bekleyemem, hayır. Ne olacaksa olsun güvenecek hiç kimsem kalmadı. Başka şansım yok. Çelebi'nin eline düşünemeyeceğin kadar büyük bir koz verdim.
Anlatsana ne oldu?
Neyse ne, boş ver şimdi. Sen şunu söyle. Sen benimle misin, değil misin?
Hazırsın değil mi? Güzel. Az kaldı, çok az kaldı.
Ali.
Merak etme, iyi. Sayende birkaç saat ölmekten kurtulacak.
Evet. Artık korkmuyorsun değil mi kızım? Güzel. İyi geceler.
Baba,
Efendim bir tane.
o ev çok korkunçtu. Annem hep orada mı kalacak?
Hayır. Çok yakında o da senin gibi dönecek evimize. Hadi uyu bakalım. Kapıyoruz gözlerimizi.
Çelebi. Cemre bu kez dersini aldı sanırım.
Sana söylemiştim. Kendi elleriyle teslim etti bana kızımı.
Bu gece herkesin aklı başına geldi galiba. Aşağıda bir misafirim var.
Kim? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ankara'dasın sanıyordum.
Bugün döndüm. Seninle acil konuşmam gerekiyor.
Ne oldu?
Tomris. Ya Ankara'da beni ziyarete gelmişti, söylemiştim sana.
Evet.
Bugün yine aradı. Köşeye sıkışmış Çelebi. Saldırıya geçmek istiyor.
Peki sana güveniyor mu?
Evet.
Tuhaf. İnsanlar hata yapmaktan asla vazgeçmiyorlar değil mi?
Kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama hoş geldin bu arada Kenan amca.
Ne oldu? Bir sorun var.
Yok. Artık sorun yok. Sadece çözüm var. Eğer siz de müsaitseniz buyurun diyecektim. Herkes hazır çünkü.
Çelebi, Çelebi neler oluyor? Dışarısı gazeteci kaynıyor. Bu insanlar buraya nasıl girdiler?
Sakin ol anneciğim, ben çağırdım. Her şey kontrolüm altında.
Ne yapıyorsun sen?
İşte tam da bu sorunun cevabını vermek için hepinizi dışarı davet ediyorum. Buyurun.
Allah Allah. Oğlum, bunlar nereden öğrenmişler lan? Kim bunlar?
Vallahi bilmiyorum da belli ki İskender bu sefer büyük oynuyor. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ne yapmaya çalışıyor bu?
Arkadaşlar sakin, sakin, sakin. Tabii ki de bir açıklama yapılacak. Zaten sizleri de bugün bunun için çağırdım. Kırmadınız, geldiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Ancak sorduğunuz soruların muhatabı ben değilim. Bugün hakkımda çıkan haberlere bir açıklık getirmek istedim. Ancak dediğim gibi bu açıklamayı benim yapmam doğru olmaz. Bu konunun asıl muhatabı aramızda
Yok.
ve biraz sonra siz de kendisiyle tanışacaksınız.
Hakkımdaki iddialara hanımefendi cevap verecek.
Ben Çiçek Görgülü. Yaşıyorum. Çiçek. Beni kimse itmedi. Nişanlım da kaçırılmadı. Kaçtı. Yapma. Yapma. Çünkü İskender Kayabeyli'yi o bıçakladı. Ben İskender Kayabeyli'nin yanındayım. Çünkü o masum.